Ne oldu? Dudağını arı mı soktu? Bakayım dudağına.
Buna bak şişmiş biraz.
Al işte arı sokmuş dudağına. Bak alt dudak şişmeye başladı. Ayşe Hanım karpuz elliyor. Hmm, hmm, Çok mu güzel?
Etler de veriyordu. Etler de veriyordu.
Evet, evet.
Başkenti Konya, Atina, Bulgaristan, Azerbaycan, İran, İrak, Suriye, Büyük Türkiye'nin eyaletleridir.
Ekini şöyle alacaksın bak. Şöyle. Çevirip burayı avucun için aldığında dibine şöyle vereceksin. Çevirip alacaksın dibine şöyle vereceksin oraya. Böyle vur yerden kelle topla. Olmaz öyle.
Bunlar bilmiyor mu ebe?
Bilmiyor.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün bahçeye geldik. Ee, ekim biçimi olacak arkadaşlar. Orakla, elle ekim biçeceğiz. Bahçemize geldik. İnşallah sizinle bu anı güzel bir şekilde çekeriz.
İyi büyüklüğü ya, bir şey yok da.
Keki de alayım mı Mustafa?
Şöyle güçlü bir
Su basalım dediydim.
Yapıyoruz eski.
Kim kaldı eskilerden diyor ne? Ekinler seyrek arkadaşlar. Yağmurdan dolayı burada pek yağmur yağmadı. Kar toprağı sıkıştırdı. Çok sert bir zemin oldu. Buğday da zor çıktı zaten. Hem seyrek hem boyu küçük ekinlerin.
Bunları yiyoruz. Sonra patosu atacağız. Samanın buğdayını ayıracağız. İnşallah. Bir taraftan kahvaltı hazırlanıyor. Bakayım. Ne oldu? Dudağını arı mı soktu? Bakayım dudağına. Bakayım da bir iyileştirin. Dilini çek.
Hayır dilin değil, dilinde değil.
Bakayım bana bak.
Dudağında bak şişmiş biraz. Buzu koy.
Al işte arı sokmuş dudağına. Bak alt dudak şişmeye başladı. Tamam.
Hadi buzu koy buzu.
Buzu koy da. Ha.
Ha.
İner şimdi tamam ha. Ağlama. Evet, Furkan'ı arı soktu dudağından. Allah'tan dilinden sokmamış. Ağlıyor. Çayımızı demliyoruz. Sabah kahvaltısı. Patatesimiz kızarıyor. Ne gülüyor? <laughs> Ayşe. Ayşe.
Baba ya.
Acıktın mı sen?
Hı hı.
<laughs> Şu an patronla beraberiz. Evet Ebe, nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
El iş tutar, biz burada otururuz diye.
Yıl iki bin yirmi iki, e, orakla buğday biçiyoruz Ebe. Nasıl oluyor bu iş? Anlatır mısın biraz?
Nasıl olacak? Oraya çevirirsin, vurursun dibine, çangır tangır işle.
Zamanında hep yaptınız mı böyle?
Ah, geldi geçti. Yapma değil de akşamlara kadar belimizi doğrultamazdık. Olsa olmasa da şöyle oraya toplayıp da şuraya aldığında da oraya vurdun zıp o çiğni başına uğrar. Ötekini de aynı alın zıp o da bir kucak şey olur şuraya o. Ekini şöyle alacaksın bak. Şöyle. Çevirip burayı avucun içine aldığında dibine şöyle vereceksin. Çevirip alacaksın dibine şöyle vereceksin orayı. Böyle vur yerden kelle topla. Olmaz öyle. O da öyle işlenir.
Bunlar bilmiyor mu Ebe?
Bilmiyor. Sırf yengen biliyor ama.
Yengem mi biliyor sadece?
Hmm, Ayşe yengen biliyor.
Annem bilmiyor mu?
Anan da bilir, anan bilmem, anan az mı ekin işlenir.
<laughs> Eski toprak o da.
Vallahi.
E ben zamanında göstermemişsin demek ki.
Vallahi Bilal dayın şöyle yukarı orak tutardı, şunun gibi ki.
Bilal dayım biliyor yani yapmasını.
Aa,
Yusuf dayım?
hep Yusuf dayın hepsinden iyi işli.
En iyi o mu işler?
Yusuf dayın tuttuğu işin hepsi iyi olur.
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ebemden nasihatler aldık. Günaydın arkadaşlar.
Yardım.
Günaydın babacığım. Acıktınız mı siz?
Evet.
Of, erken acıkan ekip belli. Hemen patatese yumulmuşlar. Ayşe acıktın mı? <laughs> Acıkmış Ayşe'di.
Evet.
Furkan acıktı mı Furkan? Tamam. Siz karnınızı doyurun. Biz de birazdan yiyeceğiz. İyi bakalım Ayşe. Batır hadi ye. Ha? Am. <laughs> Aferin sana. Evet arkadaşlar, biz de buraya sofrayı kuralım. Kahvaltıyı hazırlayalım. Yat Furkan.
Salla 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 salla. Geç.
Şişti mi dudak? Bana bak. Heh, şişti mi? Tam işi biteceği zaman değil mi Furkan ya? Arı soktu ya alt dudaktan ya.
Herkesin.
Arkadaşlar günaydın. Başladık orakla ekim biçmeye. Burada makine girmiyor arkadaşlar. Sarp arazi yamaçta. O yüzden mecbur orakla biçiyoruz biz de. Ama orağı bırakmış. Elle devam ediyor. Oraktan daha kolay geldi herhalde el. El daha mı kolay bu?
Toplanmıyor orağla.
Orakla daha mı zor oldu?
Orakla zor oluyor.
Karpuz molası vereceğiz. Evet. Ali Bey. Karpuz yiyeceğiz hadi. Ekip yoruldu. Karpuzu yetiştirdik.
Evet, karpuz
Hadi ben bismillahirrahmanirrahim.
Haydi afiyet olsun.
molası başlamıştır.
Ekip yorgun.
Evet.
Bismillah.
Yiyor yoğurt güzelmiş.
Evet, yoruldun mu baba? Kamera sende.
Baba yorgun.
Baba yorgun. <laughs>
Baba yorulursa ameleden, babadan kan çıkacak, ameleden ter.
Ha.
Öyle o çalışacak.
Bu ekin böyle olsaydı bu kadar sürmezdi. Vurduğumuz gibi geçecekti ha.
Yaraladık ekini.
Ekimi bizi bitirdi, biz mi ekini belli değil değil mi?
Evet.
Evet, Ekin, Ekin de bizi yaraladı.
Herkes kösüldü. yirmi birinci yüzyılda orakla buğday biçiyoruz.
Geleneksel yöntemler.
Ekip karpuzu yedi. Tekrar iş başına geçiyor.
Evet.
Ayşe Hanım karpuzu yiyor. Hmm, hmm, Çok mu güzel?
Etler de veriyordu. Etler de veriyordu.
Evet, Ebrar da yiyor.
Elimi tutmaz mısınız?
Karpuz.
Ay, elimi tutmaz. Elimi tutmaz mısınız?
Poz mu verin bir de?
Orakla biçmeye devam ediyoruz. Çok az kaldı. Ali kolay gelsin. Şu an tarlaların yüzde doksan dokuzu bitti. Şu kısım kaldı sadece. Ondan sonraki işlem patoz. Patozla buğdayını buğday samanla ayıracağız. Enişte suyu getireyim. İlk başta bir konuş da ondan sonra.
Ne diyeyim ben?
Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Yoruldun mu?
İyidir Türkiye.
Türkiye.
Büyük Türkiye.
Evet.
Başkenti Konya. Atina. Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, İran, Irak, Suriye. Büyük Türkiye'nin eyaletleridir. Komşuları yok. Eyalet oldu artık benim için. Kanun.
Evet enişte.
Kanun. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Bu kadar.
Evet eniştem konuştu diyor.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın enişte. Enişte bitirdik. Az kaldı.
Ekim bitti.
Ekim bitti, o iş bitti. Şimdi sıra yemek zamanı.
Bitti.
<laughs>
Yok, o, onu şimdi bunu bitmeden yemeğe gidersek ayıp olur.
Halledeceğiz onu da olmaz.
Şeyi bitireceğiz ondan sonra.
Ee, ilk baş. Sonra patoz işine mi geçtik enişte? Patoz atacağız he.
Otuz üç.
Kaçıncı yıl sonra oraya ekin biçmeye karar.
Böyle mi olacak?
Ha.
Değil mi?
Güzel enişte. Burası normalde kiraz diyarı arkadaşlar.
İyi de ne yapalım?
Buralarda hep kiraz var.
Getir bana.
Buranın geçim kaynağı kiraz.
Aşağı ne aşağı işte.
Ha.
O da bir şeyler söyle.
iki bin ikide tekrar orayla ekin biçmeye karar verdik. El birlikle ailecek ekin biçiyoruz.
iki bin yirmi.
Herkese selam olsun.
Evet. Nasıl, zor oluyor mu?
Ah, vallahi idare ediyoruz galiba. <laughs> Zor falan değil. Alışık.
Evet. Üçüncü günümüzde bitireceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah bitireceğiz.
Yengem eski toprak.
Ekin bizden korkmasın, biz ondan, o bizden korksun.
Evet.
Korkmayız.
Aynen.
Ekinden kork.
Hala nasıl gidiyor hala?
Şükür iyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Yorulmadın mı? Yoruldun mu?
Yorulmadım.
İyi maşallah maşallah.
Baksana ne güzel havamızda.
Evet, rüzgar esiyor püfür püfür.
Çok güzel.
Ağustos'un ortasındayız şu an. Rüzgar esiyor, burası hep böyle eser. Değil mi Ali Bey?
Evet işte.
Vay, nasıl gidiyor Ali?
Bir Ankara işte.
Ben Ankara demek ne demek işte, millete onu söyle. Onu millet bilmeyebilir.
İdare ediyor.
Ha, idare eder anlamında. Ben Ankara. Dur oğlum. Dur seni de çekeyim. Dudağın indi değil mi? Arı soktuydu, indi değil mi dudağın? İyi. Torosların zirvesindeyiz arkadaşlar. Hadim Dağları. Konya'nın Hadim Dağları'ndayız. Yaylalardayız. Hava püfür püfür esiyor burada. Ağustos'un on beşindeyiz. Ama burada bile ceket giyebilirsiniz yani esiyor burası. Arkadaşlar şimdi pilav yapacağız. Pilav üzerinde et. Tavuğu ayrılmaya başlıyoruz. Ditekleyeceğiz. Tavuğumuz tavuk. İçine tavuğu atıyoruz. Diteklediğimiz tavukları. Uğur pilavı. Evet, pişmeye bırakıyoruz şimdi.
Yorgun işte tam demeden yap.
Evet, menümüzde ciğer sote var arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Toplama sahnesi. Şimdi eve gidiyoruz artık. Yarın bir günlük daha iş var. Ondan sonra bitti.
Abi abi abi.
Hadi toplanın. Gidiyoruz.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Patates amca bize pilav yapacak.
Cümleten günaydın arkadaşlar. Aynen kızımın dediği gibi bugün patoz günü. Yığdığımız buğdayları patoza atıyoruz artık. Traktör kurulumunu yaptı. Çuvalla serdik. Ve buğdayından ayırma vakti geldi arkadaşlar. Samanın buğdayından ayırıyoruz. Haydi bismillah.
Evet, dirgeni bıraktılar arkadaşlar. Dirgenini atamadılar. Elle atmaya devam ediyoruz. Dirgen hep takılıyor herhalde. O yüzden devam. Evet, patoz işi bitti arkadaşlar. Şimdi samanı e, çuvallıyoruz. Paketliyoruz balya şeklinde. Evet, hasattan memnun musun baba?
Hasattan memnunuz bu kuraklığa göre. Allah bereket versin. bire beş beklerken bire beş beklerken bire üç oldu. Buna da şükür. Bu kuraklıkta.
Evet, patoz işi bitti arkadaşlar. Şimdi samanı yükleyip köye götürüyoruz. Ve bu kadar yerden çıkan buğday bu kadar arkadaşlar. Yarım çuval var yok işte hepsinden. Şu fazlalık çuval bunlar.
Havanın aklına orada. Buğday mı? Ne var?
Evet, samanı balya şeklinde yapıp götürüyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam. Tamam.